Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Hepinizin niyetine fal bakacağım. Sizleri bekletmeden hemen başlayacağım ben. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yorum ve beğenileriniz için sağ olun. Bir kavuşma, üçlü bir kavuşma görünüyor. Üç kişi bir araya geliyorsunuz. Veya şöyle bir şey de olabilir. Hani bir bebek, bir üçüncü kişinin aileye gelmesi, böyle bir kavuşma sevinci görünüyor. Bir üçlemenin, daha doğrusu bir üçle, üçlü olarak bir araya gelmenin, üç kişiye hani bir art, bir ortaklığın artması, bir dayanışmanın artması da söz konusu olabilir. Yani üçüncü kişinin dahil olmasıyla yaşanacak bir sevinç. Maddi bir kısmet var ama çok sıkıntılı. Alması çok e, nasıl desem, bu mesela böyle tartışmalı bir miras konusu olabilir. E, veya e, hani kazancı e, bölünecek bir getiri olabilir. Böyle hani sıkıntılı bir şey var, maddi gelir var. Şimdi bu ortadan kalkarsa ardından e, aydınlık bir kapı açılacak. Yani bu e, fayda fayda sağlayacak bir şey zarar verir hale gelmiş. Hani bir türlü satılamayan ortaklı bir malınız falan varsa, belki satılsa hani kendi payınızı aldığınız şeyle size e, aydınlık bir kapı açacaksınız kendinize, ama bu kısmet o kapının önünü tıkamış yani e, kalkmıyor. E, bu bana kalırsa yani evet, ortaklı bir şey bu. E, birkaç baş var üzerinde, bakın görüyor musunuz? Bu ortaklı bir maddi kısmet, yani bunun paylaşılması, bölünmesi, ortadan kaldırılması gerekiyor ki size aydınlık bir kapı açılsın. Bununla ilgili konu gündemde olabilir. Yani bunun için uğraş verebilirsiniz. Bunu kaldırmak için yorucu bir sürece girebilirsiniz. Ama yap, yaparsanız, yani bunu da hızlandırırsanız hemen arkasından, yani bu ortadan kalktığı anda hemen size açılacak aydınlık bir kapı var. Eğer ortaklı işiniz, gücünüz, e, mal varlığınız e, ya da geliriniz ortaksa, bölüşülüyorsa birileriyle, e, bu durumu sonlandırmaya çalışın. Yani sonlandırdığınız anda gerçekten güzel aydınlık kapınız açılıyor tek başına sizin için. Hani kendi yolunuza bakarsınız yani. E, böyle e, belden aşağı bir e, hani makat veya böyle cinsel bölgeyle ilgili bir problem yaşayan birisi olabilir. E, hani kıl dönmesi vesaire, buna benzer bir ameliyat, e, böyle bacak arasında bir şey yani. E, böyle bir sorun bu kişinin başında görünüyorsunuz. Hani bir e, refakat etmeniz gerekebilir böyle bir kişiye. E, fakat e, bir başkasından e, kaynaklı bir sorun var burada. Yani bir başkasının sebep olduğu bir şey veya hani bir yanında olması gereken bir başkası yanında olmadığı için siz o kişinin yanında olabilirsiniz. Hani bu hastanın başındayken e, sitem ettiğiniz ve biraz daha geri planda duran ama olayla bağlantısı olan bir kişi görünüyor.
Bir yolunuz var. Yolun sonunda bir bekleyen var sizi. Bu yolu da yarılamış görünüyorsunuz. Ee, yani bir kişiye kavuşmak, bir kişiye ulaşmak ya da bir kişiyi ikna etmek e, yolunda e, yarı mesafe kat etmişsiniz. Az kalmış o kişiye ulaşmanıza. E, hani bu bir mesela teklifte bulunduğunuz bir kişi olabilir. Hani teklifinizi kabul etmesi için e, daha ikna edici çalışmalar içinde olabilirsiniz veya duygusal anlamda ulaşmaya çalıştığınız birisi olabilir. E, herhangi bir konuda bir insanın kararını değiştirme, ona ulaşabilme, onu etkileyip ikna edebilme, yarı yolu kat et, yarıyı geçmişsiniz hatta. Az kalmış bu kişiye ulaşacaksınız. E, sonrasında güzel bir e, birlikte bir yolunuz var bu kişiyle. Ve artık böyle yolunuz değişiyor ondan sonra. Hani doğru giden bir yol başka bir yöne doğru kıvrılıyor. Be- beraber olduğunuz anda, bu kişiyi ikna ettiğiniz anda e, farklı bir mecraya doğru ikinizin de hayatı artık yönleniyor diyebilirim. E, ve o yönlendiğiniz yolda da hani maddi manevi böyle e, kısmetli, ışıklı bir yol yani. Kenarları çiçekli, ışıklı, e, bol yıldızlı, hani güzel kısmetlerle dolu, e, sevinçli, hayırlı bir yol olarak görünüyor. Ç harfi, Ç harfi e, gelen bir e, sıkıntılı bir haber var, bir problem var. E, bu Ç harfiyle ilgili. Bir kişinin isminde mi var, haberin geldiği yerde mi var? E, o belli değil açıkçası. E, ama konunun da birkaç muhatabı var. Yani sadece sizinle ilgili bir haber değil bu. Birkaç kişiyi birden ilgilendiren bir haber. Böyle bir haber gelecek. E, bundan sonra üç üç kişi sanırım ya da dört. üç ya da dört kişi bir araya toplanacaksınız. Bu haberle ilgili bir şey tartışacaksınız. Yani bunu çözmek, meselenin nasıl halledileceğiyle ilgili bir ufak bir toplantı gibi bir şey görünüyor. Burada da biraz böyle söz hakkı hani sizde, diğerleri sizin ağzınıza bakıyor. Sizin kararınız ne? Böyle görünüyor. Hani yetkili merci sizsiniz gibi, son sözü siz söyleyeceksiniz gibi görünüyor. Çok e, neşe neşeli e, bir insan var hayatınızda. Böyle bir sincap gibi çıkmış, kuyruğunun arkasında bir şey saklıyor, güzel bir şey, e, size bir şey getiriyor ama bunu böyle size sezdirmemek için, size hissettirmemek için de elinden geleni yapıyor, saklamaya çalışıyor. Sizin için bir e, güzellik, bir sürpriz, bir hediye, böyle bir düşüncesi olan bir insan bu. E, dediğim gibi size de neşe veren, neşeli bir insan, böyle yapı olarak da e, hareketli, sevimli, neşeli bir kişi. E, bir şey hazırlıyor sizin için, yani gizli gizli böyle gördüğünüzde sizi memnun edecek, ortaya çıkardığında sizi çok sevindirecek e, bir şey geliyor, az kalmış yani böyle bir şeyle de karşılaşacaksınız. E, Erkek mi kadın mı belli değil. Çok yalancı bir insan var. Ee, hani böyle şimdi saçları uzun görünüyor. Küt gibi böyle biraz hani omuzlarda gibi uzun görünüyor. Ee, ama yüzü hani bir erkeğe de benziyor, kadına da benziyor. Ee, burnu büyük. Sadece bu burnu hani gerçekten büyük, yalancı olduğu için e, değil. E, burnu büyük, geniş, biraz böyle burnu belirgin çıkmış bu kişinin. E, büyük de bir yalan söylüyor. E, tamamen böyle hani kendi çıkarı, kendi dalgasına e, bakıyor. Hani böyle herkese her konuda yalan söyleyebilecek bir noktaya gelmiş bir insan. E, kendi çıkarı için, o anki rahatı için, o anda yapmak istemediği bir şeyi yapmamak için hani sonunu düşünmeden alabildiğine yalanlar, bahaneler e, uydurabiliyor. Neredeyse bir yalan makinesi haline gelmiş. Bu kişinin söylediği bir yalanla ilgili e, sıkıntı yaşayacaksınız. Yani sizi yanlış yönlendirecek. Ah, hani bu ortaya çıkacak. Siz o sıkıntıdan döneceksiniz yani e, yol yakınken ama bu kişiyle de e, büyük sorun yaşayacaksınız. Bu kişiyi kendine getirmek, yaptığının bedelini ödetmek e, böyle bir çabanız da olacak. İki kişi kafa kafaya vermiş, diğerleri duymasın. Arkanızda birileri var. Ee, yani ikinizin de arkası çok kalabalık ama kendinizi onlardan soyutlayıp e, böyle baş başa gizli, kimsenin duymaması gereken bir şey konuşacaksınız. Konuyla ilgili üç ve yedi rakamları çıkmış. Yani sizin arkanızda yedi, onun arkasında üç çıkmış. Ee, nedir gerçekten bilemedim. Yani e, hani görüşeceğiniz vakit diyeceğim değil. Yani biriniz yedi, biriniz üç gibi. Ee, hani şey futbolcuların sırtında üniforma yazar ya, resmen öyle. Onun arkasında üç yazıyor, sizin arkanızda yedi. Ee, bir şeyin böyle e, hani rekabet gibi bir şey olabilir. Sıraya girdiğiniz bir şey olabilir. E, veya hani yine ortaklı bir konuda e, üç hisse onun, yedi hisse sizin gibi bir şey olabilir. E, biriniz yedi, biriniz üç yani. E, ve diğerlerine duyurmadan arkanızdaki e, kalabalık hani onlar da şey gibi futbol takımının e, geri kalanları gibi yani karşı e, takımdan biri ise bu sırtında üç yazan kişi görüştüğünüz, hani onun da arkası kalabalık, sizin de arkanız kalabalık ama burada e, diğerlerine duyurmadan gizli bir anlaşma, gizli bir kafa kafaya vermiş bir konuşma peşindesiniz. Ama çok aydınlık. Arkanızdakiler sıkıntılı. Siz ikiniz çok aydınlık çıkmışsınız. Yani yapacağınız şey e, belki diğerlerine de faydası olacak ama böyle sizi o sıkıntıdan, belki sizi diğerlerinden koparıp a, ayrı bir yere, daha rahat bir ortama taşıyacak bir şey de olabilir. Yani beraber bir aydınlığa doğru gidiyorsunuz bu kişiyle.
Evet, hanenizde bir kişiyle ilgili bir sorun var, birikmiş bir sorun. Belki yıllardır süregelen bir şey, belki bir kötü huyu ama artık böyle hani e, çekilmez noktaya gelmiş bir şey. O kadar birikmiş ki hani artık buna tahammülünüz kalmamış. Bu bir insanın, hanedeki bir kişinin e, ya tavrı ya bir konuda ısrarcılığı, e, vazgeçmediği ve artık hani diğer hane halkına bıkkınlık veren bir durum. E, bu durumla ilgili, yani bu durumdan kurtulunmasıyla ilgili hane halkı bir birlik ve diğer kişiye baskı yapacak. E, bu durumu artık değiştirmesi için ya bu kötü huyundan vazgeçmesi ya bu e, ısrarla yaptığı şeyi artık yapmaması. E, ve bu değişecek bu durum ama işte sizlerin zoruyla, yani hane halkının e, herkesin birden o kişiye baskı yapması, onu zorlaması, e, belki müdahale etmesiyle değişecek görünüyor fakat bu sıkıntı gidiyor. E, bu yani bu çok uzun zamandır süregelen bir şey ve hane halkını etkileyen bir şey. Yani artık kanıksanmış, e, hani böyle onu da öyle kabul etmişsiniz. Yani gündelik hayatta bir şekilde o sıkıntıya alışmış. Sanki artık insan uzun süre taşıdığı yükü hissetmez ya. E, böyle bir şey ama bazen bir anda da çok hissettiğiniz, yoğun hissettiğiniz ve artık yeter dediğiniz bir ana gelmişsiniz. E, bu kanıksanmış durum değişecek. Bu hanenizden büyük bir yük kaldırıyor. O insanın da e, o zorla değiştireceğiniz kişinin de bireysel hayatını da e, büyük ölçüde etkileyecek, onu hafifletecek yani. Yozgat'ın Y'si e, olan bir yere yolculuğunuz görünüyor. E, gideceğiniz yer aydınlık, gideceğiniz yerde güzel bir karşılaşma, e, karşılaşma değil karşılama, e, size güzel bir karşılama, birkaç kişi e, görünüyor sizi bekleyen. E, bir ufak bir maddi kısmet varsa beklediğiniz e, size veya hanenizden birine gelecek, haneye gelen bir kısmet yani. Biraz böyle ikiye bölünmüş vaziyette, hani taksitli bir şekilde gelebilir ama taksitler arasında çok zaman farkı yok yani hemen böyle hani beklediğinizden eksik gelen bir para hemen kısa bir süre sonra devamı gelecek şekilde iki taksite bölünebilir. Haneyi bu da rahatlatacak. üç üç aşamasını hallettiğiniz bir şey var. Geriye kalan da iki aşaması var. Ee, yani bir konuda sanki beş kişiyi ikna etmeniz gerekiyor. Üçünü etmişsiniz, üçü razı, diğer ikisini de ikna ederseniz halledeceksiniz gibi bir durum yani. Bu e, aşamalar böyle insan gibi çıkmış. Üç kişiyi geride bırakmışsınız. Önünüzde iki kişi var. Ee, hani rekabet ettiğiniz bir durum varsa bununla ilgili de olabilir. Bu hane dışında bir şey çünkü. Ee, Ve diğer iki kişi birlik görünüyor. Yani önünüzde kalan iki kişi e, birlenip güçlenmiş gibi. Hani diğerleri tek tek daha kolay e, aşılmış ama bu ikisi birlikte ve dolayısıyla daha zorlu bir e, ikna gerektiren bir iletişim, daha güçlü bir iletişim gerektiren bir şey olabilir. E, daha güçlü yarışmayı gerektiren bir rekabet olabilir. Ama önünüzde bu diğer üç kişiyi geride bırakmanın rahatlığıyla daha güçlenmiş bir vaziyette e, bunun da üstesinden geleceksiniz. Canlarım benim, bu kadar falınız. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.